Kır Rahman şehrinin aziz insanları. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle ve hiç şüpheniz olmasın ki hasretle selamlıyorum. Değişimin vakti geldi. Hani derler ya, terazinin rahtı ve her şeyin bir vakti vardır. İşte vakit artık değişim vaktidir. Urfa, Büyükşehir Belediyesi'nden ilçe belediyelerine kadar yani Sibere'inden Hilvan'ına, Viran şehrinden Haranına, Akça Kalesi'ne, Harfetisinden Bozovası'na, Bilecik'ine, Surucu'na kadar, Eyyubiyesinden Karaköprüs'üne, Halilyesine kadar, Urfa bir bütün olarak, Urfa halkı bir bütün olarak, hizmeti, büyük hizmeti hak ediyor. Büyük hizmet için büyük bir değişime ihtiyaç var emaneti haramzadelerden alıp yedi eminlere verme vakti gelmiştir. Başta Urfa Büyükşehir Belediyesi'nin eş başkanı adaylarımıza ve tüm ilçe belediye başkanı adaylarımıza, eş başkanlarımıza iştenlikle başarı diliyorum. Kampanyanın bir neferi olarak buradan sizlere destek ve danışma mesajlarımı gönderiyorum. Ve ben inanıyorum ki Urfa halkı Değişimden yana tavrını ortaya koyacaktır. Ve inanıyorum ki Urfa halkı tam da derbidir diyecektir. Ve emaneti bir kez daha evlatlarına, emaneti bir kez daha hak eden yedi eminlere yani dem partisine verecektir. En derin saygılarımı sunuyorum. <laughs>